Sakarya'nın en güvenilir yapı çözüm ortağı Özkoç Yapı, 15 yılı aşkın deneyimiyle her türlü yapı ihtiyacınızda yanınızda. PVC kapı pencere sistemleri, giyotin ve katlanır cam balkonlar, hebeşibe, inova sürme, pergola ve çok daha fazlasıyla güvenli, estetik ve uzun ömürlü çözümleri yaşam alanlarınızda buluşturuyor. Alanında uzman kadromuz, 200'den fazla projede kazandığımız deneyim ve yüzlerce mutlu müşteriyle her projeye özel kişiselleştirilmiş çözümler üretiyoruz. Yüksek kaliteli malzemeler ve son teknoloji ekipmanlarla her zaman dayanıklı ve şık sonuçlar elde ediyoruz. %100 müşteri memnuniyeti ve 3 yıl garanti güvencesiyle yaşam alanlarınıza konfor katın. Özkoç Yapı'yla uygun fiyat, yüksek kalite. Fark yaratacak çözümleriyle her alanda sizinle.
OMAY Medya kanalından herkese futbol dolu bir akşam diliyoruz. Evet sevgili futbol severler, bu akşam Sakarya 1. Amatör Ligi C grubunda nefesler kesecek bir mücadele hep birlikte tanıklık edeceğiz. Kalaycı Stadı'nda ışıklar altında saat 20'de başlayacak olan karşılaşmada Sağlam Panel Beşköprüspor ile Hacıkışlaspor kozlarını paylaşacak. Bu zorlu 90 dakikanın anlatımında ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izleyeceksiniz. Keyifli seyirler dileriz sevgili izleyiciler. İki takım da kritik virajda. Beşköprüspor 2 maçta topladığı 3 puanla grubun 6. sırasında yer alıyor. Genç ve mücadeleci kadrosuyla bu akşam taraftar önünde galibiyet arayacak. Öte yandan henüz puanla tanışmayan Hacıkışlaspor bu maça adeta son şans gözüyle bakıyor. 3 maçta 8 gol yiyen ama pes etmeyen Hacıkışlaspor bu kez şeytanın bacağını kırmak istiyor sevgili izleyiciler. Kalaycı Stadı'nda tribünler doluyor. Stadın atmosferi muhteşem. Sevgili seyirciler, taraftarlar yerini aldı. Meşaleler yanıyor. Tezahüratlar yankılanıyor. Her iki takım da sahaya çıkmak üzere. Beşköprüspor yeşil formasıyla, Hacıkışlaspor ise sarı formasıyla çıkacak sevgili izleyiciler mücadeleye birazdan. Puan durumu da alev alev. Grubun zirvesinde Akyazı Gücü Spor 9 puanla lider. Hemen arkasında 1967 Karapınar Spor ve Sapanca Akademi Spor var. Alt sıralarda ise Beşköprüspor ve Hacıkışlaspor gibi takımların bu hafta alacağı sonuçlarla dengeler tamamen değişebilir sevgili izleyiciler. OMAY Medya canlı yayınlarda fark yaratıyor. Sakarya'da birçok amatör ligi sizlerle futbol severlere 90 dakika ve maç özetleriyle aktarıyoruz. Facebook Muzaffer Omay ve YouTube OMAY Medya kanallarında. Siz de kanallarımıza abone olup takip edebilirsiniz sevgili izleyiciler.
Evet, ilk yarı başlıyor sevgili izleyiciler. Her takıma başarılar dileriz OMAY MEDYA olarak. O bölgede müdahale tekrar aldı şimdi. Aradan pas denemesi. Sol tarafta topun yönü. Offside beklentisi devam etti. Kaleci alıyor orada. Uzaklaştı top sevgili izleyiciler. Top kaybetti orada. Hacıkışla Spor şimdi girdi araya. Takip etmeye çalışıyor aradan pas şimdi sol tarafta kaleye vuracak mı? Kaleye şut dışarıda. Dışarı çıkıyor sevgiliciler. Murat Tan Çolakoğlu vurdu topa.
Pas denemesi.
Sol tarafa doğru bir top sevgiliciler. Topun yönü en sola geldi. Murat Han kaleye doğru çaprazdan şut dışarıda. Murat Han Çolakoğlu vuruyor topa çalışıyor.
Sıyırma.
Tekrar aldı Beşköprü Spor. İçeri bir orta denemesi. Geriye düştü sevgiliciler. Vurabilecek mi? O bölgede yerde kaldı. Penaltı kararı çıkıyor. Penaltı kararı çıkıyor. Yerde kaldı. Evet, topun başında Emre Bozkurt. Emre kaleci dikkatli Mahmut. Emre geliyor kaleye, gol sevgili izleyiciler. Emre Bozkurt atıyor golü. 1-0 öne geçiyor Beşköprü Spor. Gol geliyor, Emre Bozkurt kalp işareti yapıyor taraftara. Evet, penaltı kullanıldı. Emre Bozkurt direkt kaleye. Kaleci ters köşeye Mahmut Furkan abi Bayraktar. Evet, uzun bir top sevgili izleyiciler. Sağ tarafa doğru bir top şimdi. O bölgede sol tarafa doğru düşündü. Ceza sahası içinde vurabilecek mi? Kaleye doğru dışarı çıkıyor. Kaçırdı sevgili izleyiciler. Gökhan Tarhan kontrol etmeye çalışıyor. Beşköprü Spor Dimitri kaleye doğru şut. Kaleci iki hamlede alıyor topu Dimitri'nin vuruşunda. Mahmut Furkan Alp Bayraktar. Evet, Gökhan sağ tarafa doğru bir top. Kaleye, o bölgede bayrak kalkıyor sevgili izleyiciler. Yusuf Sarıbaş için havalandırdı topu sevgili izleyiciler. Efe sol tarafa doğru şimdi bir pas. Aradan pas denemesi. Kaleciyle karşı karşıya kaleye yandan dışarı çıkıyor. Aman Allah'ım, top dışarı çıkıyor sevgili izleyiciler. Şimdi alıyor topu. Beşköprü Spor aradan pas denemesi. Top hızlı. Evet, kaleciyle geçti sevgiliciler kaleye doğru. Yetişebilecek mi? Topu dışarı gönderiyor. O bölgede uzaklaştırdı topu sevgili izleyiciler. Barış Çetinkaya atamadı. Evet ve karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Mücadelenin ilk yarısında dakika 19'da penaltıdan gelen bir gol var. Emre Bozkurt'un golüyle Sağlam Panel Beşköprü Spor 1, Hacıkışla Spor 0 sevgiliciler. Mücadelenin ikinci yarısı görüşmek üzere.
Ana sponsorumuz Sakarya Öztürk Nakliyat'a teşekkürler. Sakarya'dan tüm Türkiye'ye güvenli taşımacılık yapan firmamız desteğini bizden esirgemedi. OMAY MEDYA olarak şükranlarımızı sunuyoruz.
Baby, don't hurt me, don't hurt me no more.
Evet, ikinci yarı başlıyor sevgiliciler. Kontrol etmeye çalışıyor Gökhan Tarhan, aradan pas denemesi sevgiliciler. Ceza sahasında kaleye doğru yandan dışarı çıkıyor. Kaçtı sevgiliciler bu pozisyon. Kar en sağda sevgiliciler, Gökhan Tarhan takip etti. Gökhan çeviriyor geriye doğru, kısa düştü top. Samet Yılmaz girdi araya. Tekrar aldı topu. İçeri bir orta denemesi. Kaleci kafayla müdahale. Gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. İkinci gol geliyor. Beşköprü Spor'da. İkinci gol geliyor sevgili izleyiciler Beşköprü Spor'da. Evet, asker selamı da yapıyor. Golün sahibi Barış Çetinkaya. Pozisyon tekrar ekrana gelecek. Klas bir kafa vuruşu o bölgede. İkinci gol geliyor sevgiliciler. Sağlam panel Beşköprü Spor 2-0 önde. Sol tarafa doğru bir top sevgiliciler. Hızlı çıkmaya çalışıyor ceza sahası içinde. Çevirebilecek mi? Orada sert bir müdahale. Düdük çaldı. Evet, gerginlik o bölgede.
Neyi bekliyorsun kırmızı için?
Evet, kırmızı kart çıkıyor sevgiliciler o noktada. Hacıkışla Spor oyuncusu kırmızı kart görüyor o bölgede itirazdan dolayı. Recep Ali Ay, Yusuf Sarıbaş topun başında. Yusuf geliyor. Yusuf kaleye doğru, gol sevgiliciler. Yusuf Sarıbaş üçüncü golü atıyor. Evet, Yusuf Dimitri ile gol sevincini yapıyor sevgili. Öldürdü topu ancak vuramadı topu Sezer. Şimdi kaleye doğru şut, kaleci. Kaleci topu dışarı gönderdi Kamil Uysal. Sevgili izleyiciler, müthiş vurdu Hüseyin Kocataş. Hüseyin Kocataş müthiş vurdu topa. Kaleci dikkatiyle topu dışarı gönderiyor. Musa sıyrılmaya çalışıyor. Sol tarafa doğru bir top sevgili izleyiciler. Barış koşuyor. Barış. Barış. Barış ceza sahası içinde. Barış kaleciyle karşı karşıya, bir çalım kaleye. O bölgede müdahale geliyor. Sağlam panel Beşköprü Spor 3, Hacıkışla Spor 0. Maç sonucu.